Peki cuma namazı kaç rekattır? İşte 4 ilk sünnet var, 2 farz var, 4 son sünnet var, bir zühri ahir var. Kılınırsa kılınabilir, kılınmazsa da bundan dolayı bir günah yok. İçtihadi bir namazdır bu. Bu nedenle önemli olan sünnetleri de kılmak iyidir de önemli olan 2 rekatlık farzı mutlaka kılın ama. Önemli olan o. Yani 2 rekatlık farzı mutlak manada kılmaya gayret edin. Onu kaçırmayın. Eliniz ne bileyim eliniz işte güçte de olsa Hoca Efendi cuma namazı için Allahu Ekber dediğinde ki daha önce bir saat önceden sala okunuyor. Sala ne demektir? Bugün cuma, işinizi ona göre toparlayın. Cuma namazı için hoca okuduğunda hutbe zaten 5 dakika sürüyor. Namaz 5 dakika, 10 dakika. 10 dakika, 10 dakika. Hayatınızda haftada bir defa 10 dakikayı ayırın yahu. Yakışır Müslümana cuma namazı. Cuma namazı kılmayan bir Müslüman diyor ki küçümseyerek cumayı 3 hafta üst üste kılmayan, önemini reddederek, küçümseyerek, kibirle 3 cumayı kaçıranın kalbine mühür vurulur diyor. Bu konuda hadisler var İbn-i Mace'de ve diğer yerlerde vardır. Bu nedenle de hocam cumayı evde kaza etsem, <laughs> evde kılamazsın cuma namazını. <laughs> Cuma namazı cemaatle kılınır. Efendim, elinize geldiği kadarınca cuma namazını kılmaya 4-5 kişi de bir araya geldiğinizde bir yerde çıkın Fatiha okusun hutbe yerine, insin 2 rekat namazı kıldırsın, cuma namazı kılmış olursunuz. İlla ki koca bir camide şartı yoktur. Tabii Cuma'nın olması için gereken şartlar var. Onları da kısaca söyleyeyim. Bunlar cemaatin Cuma'ya sürekli gidenler bilirler. Öncelikle Cuma namazının vakti öğle vaktiyle başlar, ikindiye kadar devam eder. Ne demek hocam? Yani ikindi kaçta okunuyor? Bugün 17'de okunuyor. Bugün 16.30'da Cuma'yı kılmış olsak olur mu? Olur. Yani geciktirme de. <laughs> Ama bir şey oldu. Allah göstermesin bir sel geldi. İnsanlar Cuma'yı kılamadılar. Herkes selle uğraştı. Hayvanlarını kurtarmaya çalıştı. Sel gitti. Cuma namazı kılamadılar. Saat 16 oldu. İkindiye yarım saat var. Cuma'yı kılabilirler. Cuma'nın vakti öğle vaktinde. O zaman saat 13'te İstanbul'u baz alalım. 13'te ezan okunuyor. Öğle ezanı, Cuma ezanı. 17'de ikindi okunuyor. 17'ye kadar olan süre içinde Cuma namazı kılınabilir. Durup dururken geciktirmek doğru değil ama bazen ihtiyaç olur. Bir durum olur. Veya diyelim ki Efendim büyük bir site var. Orada cuma namazı kılınacak. Camisi var. Hoca 10 dakika geç kaldı. Ya 10 dakika geç kaldı. Ya kıyamet kopmuyor. Ama tabii ilk kılanlardan olmak lazım ama kılınabilir. Ertelemeyin ama ertelenmişse şu veya bu gerekçeden dolayı kılınabilir. Sakıncası yok. Namazdan önce hutbe okunması gerekir. Hutbeyi cemaatin dinlemesi doğru olandır. Dinlemez, eksik kalırsa da cuması yeterlidir. Önemli olan orada cuma yerinde cuma namazı kılmak için olmasıdır. Tabii şuna dikkat etmek lazım. Şehirlerimizde bazen cuma namazı cemaat dışarılara doğru sarkıyor. Sokakları sarkıyor, caddeleri sarkıyor. Orada kış ve yaz önemli. Yani Hoca Efendi'nin de hutbesini ona göre nizami tutması gerekir ki dışarıdakiler yağmur ve kar altında kalıyorlar, hastalanıyorlar. Onu göz önünde bulundurmak lazım. Olağanüstü dönemlerde olağanüstü tedbirler almak gerekir. İçerideki ezan, dışarıdaki ezan, yani hutbeden önceki ezan daha hafif okunmalıdır. Çünkü cemaatin içinde yaşlı olan var, ihtiyar olan var, hasta olan var, problemi olan var, derdi olan var, gidecek olanı var. Ne bileyim bir şeyler var yani. Hatip hutbeyi okuyan cemaatin halinin farkında olmalı. Olmuyorlar demiyorum, olmalılar diyorum. Arkadaşlarımızla bu görev, bu hassasiyeti paylaşıyoruz ki cemaat camiye severek gelsin, severek dönsün. Camiden cemaati kovmayacağız. Camiden cemaati uzaklaştırmayacağız. Camiyi, burası her Müslümanın yeridir. Cami Allah'ın evi derken Allah orada durmuyor haşa. Neden? Niye Allah'ın evi demişler? Ahmet'in Mehmet'in evi dememişler camiye. Her Müslümana, kendini Müslüman kabul eden herkese açık olmalı. Herkes oraya gelmeli. Herkes cami hakkında hak sahibidir. Cami herkesin ortak değeridir. Ezanın herkesin ortak değeri olduğu gibi. Peki cemaat nedir? Cuma cemaati için en az 3 erkek cemaat bulunması. İmam Şafii'ye göre illaki 40 kişinin, 40 erkeğin olması gerekiyor Cuma'nın sahih olması için. Bu tartışmalı bir konu. 16 diyen var, şu diyen var, bu diyen var, değişik görüşler var. Kısacası bir cemaat oluşursa Cuma'yı kılmak gerekir. Cuma namazı kıldıranın, bu önemli, devletin görevlendirdiği veya izin verdiği bir kişi olması gerekir.
Niye hocam, niye devlet görevlendirsin? Arkadaş, devletin bir nizamı var. Dini hizmetlerin bir organizasyonu var. Evet, dini temsil eden bir kimse yok. Dini temsil eden herkesin vicdanı, imanıdır. Allah'ın kitabıdır, peygamberin sünnetidir. Dini temsili bu. Ama resmi anlamda bir kaos olmaması gerekir. Her elini kolunu sallayan minbere çıkarsa o iş olmaz. Her elini kolunu sallayan mihraba geçerse o iş olmaz. Burada devletin yer nizamı var, bir düzeni var. Her yerde olduğu gibi bir doktor ben hemen şuraya gireceğim diyebiliyor mu? Ona göre kendi branşıyla ilgili yere giriyor veya bilgiler veriliyor, ona göre tetkikler yapılıyor, ona göre hastayı görmeye gidiyor veya ameliyata giriyor. Cami de öyle bir yer yani. Bu nedenle de devletin görevlendirdiği veya izin verdiği bir kişi olması gerekir. Eski dönemlerde bazı gruplar, eski dönemlerde, ta Peygamberimizden sonraki dönemlerde siyasi kaoslar oldu o dönemlerde. Camiler bölündü. Devletin, yani o dönemin halifesinin kontrolü dışında bazı olaylar olunca bu sefer kavgalar çıkmaya başladı. Bunlar daha sonra konmuş olan maddelerdir diyeceğim ama hepsinin de peygamber döneminden kaynağı vardır. Mesela Hazreti Peygamber Mekke'deyken Medine'de cuma namazı kıldırtıyor. Peygamberimiz Mekke'de cuma namazı kılamıyor. Niye kılamıyor? Çünkü Müslümanların sayısı az. Cuma için toplanırlarsa öldürülebilirler. Halbuki cuma namazı alimlerin çoğuna göre Miraç'ta emrediliyor. Miraç'ta emredilmesine rağmen Peygamberimiz dönüyor Miraç'ta cuma namazı kıldıramıyor. Çünkü böyle bir güvenlik ortada yok. Ama Medine'ye emrediyor. Esad bin Zurare ile Musab bin Umeyr'e cumayı kıldırın diyor. Talimat veriyor. İlk İslam tarihinde kılınan cuma namazı Resulullah'ın kıldırdığı değil, Musab bin Umeyr ile Esad bin Zurare'nin kıldırdıkları cuma namazı. Biraz teknik bir konu gerçi girmiş oldum ama cuma namazını onlar kıldırıyorlar. Peygamberimiz Medine'ye gelirken yolda Kuba Mescidi ve Cuma Mescidi'nin oraya geldiğinde cuma namazını kıldırıyor. Ama İslam tarihinde ilk kıldırılan cuma namazı Musab bin Umeyr ile Esad bin Zurare'nin kıldırdığı cuma namazıdır. Orada işte Peygamberimizin siz kıldırın demesi devletin, peygamber devleti temsil ediyor. Devletin başının, daha doğrusu yetkilendirdiği kişinin kontrolü olmadan cuma namazı kılınmaz. Cuma namazı kılınacak yerin şehir veya şehir hükmünde olması gerekir. Bu niye? Bu ne demek yani? Yani küçük bir kasabada iki kişilik cuma namazı kılmamalı. Yakın bir köyde daha büyük bir cami varsa herkes oraya gelmeli. Zaten cumanın bir anlamı cem etmektir. Cem nedir? Toplu olmaktır. Cemaatleşmektir. Cemaat kurmaktır. Nasıl cemaat kurmak? Yani <laughs> camide cuma namazının cemaatini yani kastediyorum. Onun için de şehir hükmünde, yani küçük yerler büyük yere uymalı. Cuma'yı beraberce kılmaları gerekiyor diye söylemiş olayım.